Günaydın Oya. Dersin başladı mı? Son beş dakika sanırım.
Günaydın arkadaşlar.
Ece'nin dersi Oya'dan daha önce başlıyor. Değil mi kızım?
Evet. O daha fazla uyuyor.
Tatilimizin üçüncü haftası ama okul etüt tarzında açıldı.
Tam tersi. Hello.
How are you today?
Şu an fen dersindeyim.
Bu ne anneciğim?
Tripod yapma challenge. Evet arkadaşlar. Dün dedem ameliyat oldu. Ee, ve e, ne ameliyatıydı? Akciğerinden bir parça aldılar tıpa kadar ilerledi ki. Bir gün e, orada yani hastanede kaldı. Zaten o yüzden maske takıyorum. Ee, bu şekilde. Şu anda evde. Evet Dorito, nasıl hissediyorsunuz?
Gayet iyi. Bomba.
Bu fotoğraflar mı?
Onlar öyle.
Ne fotoğrafı?
O ne fotoğrafı?
Akciğerin yaptıkları ameliyat.
Akciğerin.
Dorito'nun akciğeri.
Bu da yanında ballı limonlu çayı.
<laughs> Uh, food. The uh, man gives food for for the uh, elephants. Uh, and uh, my story is that. Hello, today is Saturday, and tomorrow we and my friend Melissa is going to the zoo. Yuppie! In tomorrow.
Hello again. Me and Melissa come to the zoo. Let's go in. Woohoo!
Evet arkadaşlar, şimdi bilmiyorum ne gelmiş, bakalım bakalım. Açalım bakalım bakalım bakalım. Oya Allah'tan dersi yoksa o açılışı yapacaktı. Kargo gelecekti. Aa, ikisi aynı anda gel. Aa, evet, bunu biliyorum. Bu aşağı yukarı hareket edebiliyor. Bu normal sabit. Aynısı maalesef yazdığımızda da var. Aa, direkt açıldı yalnız, hiçbir koruma ha varmış. Bu kadar çok koruma. Evet, evet anneannemizin ev, depremden sonra anneannemizin evinde kaldığımız için yani. Çok fazla eşyamız yok ne yazık ki. Ya yazlıktı ya normal evimizde. O yüzden böyle şeyler alma gereği duyabiliyoruz bazen. Hello. Arkadaşlar lütfen lütfen lütfen.
Yeni ayakkabım.
Yeni ayakkabı lütfen. Yeni ayakkabısını
Ama neden yeni ayakkabımız? Çünkü Oya'nın devamlı ayakları büyüyor.
bilemem. Ya bir hormonal de değil bu.
Normal.
Bir hastalık da değil. Maşallah.
Ama koş, koştuğu için bence.
Herhalde koştuğum için.
Ama masraf oluyor.
Ayakkabı numaramı söylememe gerek var mı?
Düşünsenize. <laughs> Uyanıyorsunuz otuz beş, otuz altı, otuz sekiz, otuz sekiz ilerliyorsunuz yani.
Neyse.
Arkadaşlar e, bir cross yarışım, e, cross yarışında bir ayakkabımı giymiştim.
Şu an
O ayakkabım e, yani e, daha doğrusu cross yarışı doğum günüme yakındı.
ve artık sana
O yüzden e, doğum günümde alınan ayakkabımı giymiştim. İki ay sonra giyemedim.
bir.
Evet, ayakları.
Bir dakika daha lütfen. Şu an ay şu an bak ayağıma.
Evet, Ece otuz altı giyiyor. Kardeşi otuz beş giyiyor.
Hayır, ben otuz beş, o da otuz beş.
İşte otuz beş otuz altı aynı ama işte diyorum ya, senin ince uzun, onunkisi yayvan koştuğu için bile palet gibi olmuş onun ayakları.
Arkadaşlar aramızda
Şimdi arkadaşlar ablamla annem yürüyecek. Bu arada o yemeği görmedim diyemem. Yemek almış yanıma. O ne diyecek?
ee, yemek.
Yemek değil, kek. <laughs> Oya da koşacak.
Ama olur mu? Hem yürüyorum.
Bari pis ellerime ya.
Harcadığımızı alalım yani.
Şimdi bugün dersler bitti. Biz hemen dışarı çıkıyoruz. Çocuk izin saatimiz çünkü. Kaçırmak istemiyoruz. Oya sekiz yüz metre koşacak.
Bu arada anneannem uyanmış duydum.
Ece ile biz de yürüyüş yapacağız. Evet, dışarı mı çıktık kızlar?
Evet.
Dışarı mı çıktık Ece hoş?
Hayır, içerideyiz.
Sprint olacak. Yerden çıkış yapıyor mu?
Hayır.
Dezenfektan mı yok mu?
Yok, bence yerden gideceğim.
Sen hayır, yerden çıkış yap.
Ece hakem oluyor.
Yerlerinize dikkat. Hop.
Bak bu sefer daha iyiydi. Oya parkta kaymak ister misin?
Evet. Dönüşte pamuk şeker alabilir miyiz? Lütfen yani.
Dalga geçme Ece.
Burada kalabilir miyim?
Hayır.
Aa.
Hadi hızlı hızlı kay bakalım. Belki ölmedi. Ben sığmam çünkü oraya muhtemelen.
Ne yapalım işte. Kardeşimizi eğlendirmeye çalışıyoruz.
En güzeli. Sen de hava alıyorsun.
Bak kendin. Oya. Arkadaşınla mı oynuyorsun? Evet, sekseklerimiz. Bak elim nasıl?
Ya niye ayakla Ayağımı böyle
Ayak. Çünkü elimde kamera var.
Ayağımı ne yap?
Bir dört yüz metre koş. Başla. Geliyor, geliyor. Kız da onunla yarışıyor. <laughs>
Ege Park'a gidiyor.
Çocuk izin
Siz yandan geçin.
Ve az önce
Reklamda mı?
hangi reklam?
Evet, kardeşimin dünyası.
Karşının dünyası diyor kendisi her geldiğinde. Siz hangisi?
Ne oldu ya?
Makyajları burada değil, kaldırılmış ama biz şuraya koymuştuk.
Ne makyaj yapayım?
Bak, ha burada. Biz sana
Oo.
Geçen Oya'yla çıktığımızda sana bunu hediye alacaktık.
bu, bunu alacağız.
Alsa mıymışız, almadığımız iyi mi olmuş?
Oo.
Kitap aldık sonra.
Wow, kan kanku.
Oo.
İkinci serisi var.
Sizin nasıl gözünüzden kaçmış?
Ben. Bence anne en arkaya saklamış bilerek.
Bütün oyunlar var ya.
Oh, Oya'nın sevdiği taraf. Onlar da yarışıyor.
Evet. China yazıyor.
Oya.
O bu bende vardı ama bunun farklı pizza şakası.
En güzeli bu bence. Bak, pembiş pembiş tosbağa araba.
Evet, çok öyle. Çok tatlı. Evet, gidiyoruz.
Arkadaşlar Ece oyuncakçıya gelmeyelim demişti. Son çıkan o oldu. Evet, gidiyorduk eve. Girecektik. Ben dedim ki anneme arkadaşlar. Ben enerjimi atamadım yani. E, biraz daha kalsak zaten yarım saatimiz var. yirmi dakika koşsam dedim. O da tamam dedi. Şimdi
Evet, Nisan ya da Mayıs ayında yarışması var. O yüzden koflaşmasın diye iki günde bir dışarı çıkıyoruz, koşuyoruz. Kollar.
Görüyorsunuz ne hallerim. Şimdi kardeşim spor yapıyor. Ben piknik yapıyorum. Bir tane kekim. Bir tane suyum var. Hadi Oya. Oya.
Evet, Oya sekiz yüzü tamamladın. Daha önce de zaten bir dört yüz koşmuştun. Bence güzel yani. bin iki yüz metre koştun. Bence bugün bin iki yüz metre yeter sana.
Hayır, bisikletliler geldi. Bisikletlilerle yarışacağım.
Bisikletlilerle yarışacaksın. Ama düz bir yerde yarışman lazım. Öyle.
Oya.
Ben senin yaşında kız görmedim bisikletli ya. Var mıydı?
Arkanızdan camdan mavi bir tişörtlü kız geçti.
He, tamam.
Melisa.
Söylersin kıza o zaman. Yarışalım mı dersin bisikletle?
Bak oturma sandalyesi.
Arkadaşlar, bisikletli bulamadık. Ee, bu videomuzun da burada piknikle sona erdiriyoruz.
Ben zaten başından beri piknik yapıyordum.
Anne sen çok güzel yapmışsın. İçine damla çikolata mı koymuş?
Afiyet. Afiyet şeker bal olsun.
Bisikletli gördüm.
<laughs> Oğlan var orada bir tane bisikletli.
Maşallah yani.